Tabii ki aldatma değil. Gözümüzü mü bağlayalım abi? Yoldan geçerken gözün insan takılır yani. <laughs> Ama yine de üzerinizde baskı varsa şu şekilde sıyrılabilirsiniz. Bakmasaydım seni nasıl görürdüm, nasıl severdim?
Göze de perde inmedi ya diye bir laf vardır. Yani zaten her gün bir dünya yakışıklı oğlan ya da güzel kızla karşılaşıyor herkes. Bakıp geçersin yani elin oğlu elin kızı. Eyleme dökmüyorsan, akşamında düşünmüyorsan aldatmak olmaz.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bakmak var bakmak var diye bir şey yok. Yanında sevgilin varsa dönüp onunla ilgileneceksin.
Yani buna hayır dersem alnıma da gavat yazmam lazım.
Hangi niyetle baktığına bağlı. Çok güzelmiş. Allah sahibine bağışlasın bakışı. Bir de lan bu insansa evdeki ne? Bu bana biraz pas verse evdekini boşarım bakışı.
Şöyle bakarsın. Bu okey ama kırk tas suya ihtiyacı var artık. <laughs>